Kürecik T V sizlerle.
Merhaba sayın e, izleyiciler. Bugün de haftanın e, güncel gelişmelerle ilgili programımızda e, birkaç konuyla e, programımıza başlamak istiyoruz. En önemli olarak tabii ki hemen gündemimizde olan önemli bir konu bütçeyle ilgili gelişmelerdi. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Bunu nasıl paylaşacak biliyorsunuz, her yıl e, İngiltere'de e, bütçe açıklanıyor. O bütçe çerçevesinde insanların maaşına ne gelip ne çıkacak onları belirlerler. Mesela vergiler açısından yeni düzenlemeler yapıldı ve bu vergiler açısından nasıl etkileyecek biz onlara biraz bakalım. Genel çerçeve açısından yaklaşık yirmi altı milyar e, ek vergi gelirleri toplarken bu bütçede çocuk yoksulluğunu azaltmak, kamu hizmetlerine de e, yatırım yapmayı hedeflediğini iddia etti e, şu andaki iktidar ve ekonomik zayıf büyüme, yüksek borç ve hedefin üzerindeki enflasyon ortamında olduğu için hükümet kemeri sıkarken bazı alanlarda da yatırım çizgisini izlemeye çalışıyor. Peki vergiler kim tarafından ödenecek? Gelir vergisi dilimlerinin dondurulması üç yıl daha uzatılıyor. Yani maaşlar arttıkça insanlar daha yüksek vergi dilimine kayacağı için bu sessiz vergi artışı olarak görülüyor ve ne yazık ki ücretler daha çok vergi ödeyecek. Mülk tasarruf ve te- temettü gelirleri üzerindeki vergiler ise sadece iki pound artıyor ve iki milyon üzerindeki lüks konutlara da iki bin yirmi sekizden itibaren ekstra gelir e, e, vergisi, belediye vergisi yükselecek. Mansion tax dediğimiz bir vergi.
E, bu da aslında bir, bir, bir noktada aslında e, diğer e, zenginlerin daha vergi verilmemesi noktasındaki eleştirilere karşılık e, iki milyon üzerindeki evlere bu vergi konularak biraz ortam yumuşatılmak istenmektedir. iki bin yirmi sekizden itibaren elektrikli araçlara da kilometre başı yeni bir vergi getiriliyor. Yakıt vergisi iki bin yirmi altıya kadar döndürülüp sonra da kademeli olarak artırılacak. Bakın, bir taraftan çevreyle ilgili görüşmeler yapılırken öbür taraftan da elektrikli araçlara olan vergilerin artırılması da e, gündemde çok e, etkili bir şekilde e, bu e, bu noktadaki çevre konusunda da e, gerçekten de sıkıntılı programlarından birisi olarak gündeme geliyor. Sosyal politikalar açısından gelen birkaç e, konuya da değinelim. En çok konuşulan karar ise Universal Credit'teki iki çocuk sınırı iki bin yirmi altı Nisan'dan itibaren kaldırılıyor. Artık düşük aileli gelirler üçüncü ve e, sonraki çocuklar için de e, çocuk unsurunu alabilecek. Bu adımın on binlerce aileyi yoksulluk sınırının üzerine çıkarması bekleniyor. Aynı zamanda bütçeye birkaç milyar e, sterlin ek yük getireceği de hesaplanıyor. Ama diğer sosyal adımlar açısından ortalama enerji faturalarının iki bin yirmi altıdan itibaren yaklaşık yüz elli pound düşmesi bekle hedefleniyor. Ulusal e, asgari ücret ise iki bin yirmi altıdan itibaren yükseliyor. Şimdi özel olarak bakarsanız gerçekten de eğitim ve uluslararası öğrenciler açısından ise İngiltere'deki üniversitelere her uluslararası öğrenci için yaklaşık dokuz yüz yirmi beş sterlin sabit bir International Student Levy'si getiriliyor. E, bu da e, bu harç bir Ağustos yirmi sekizden itibaren uygulanacak. Yani her uluslararası öğrenci yıl başına dokuz yüz yirmi beş sterlin e, ödeyecek. İlk iki yüz yirmi uluslararası öğrenci muaf, sonrası için tüm öğrencilerden alınacak. Yani gelir, düşük gelirli yerli öğrenciler için bakım ve burs niteliğinde e, maintenance grantları yeniden e, kullanılacak ve öğrenci ücretlerine ve dolayısıyla uluslararası öğrencilerin cebine e, e, çok e, ayrıntılı bir şekilde ekstra bir yük yüklenecek. Sağlık noktasında N H S için teknoloji yatırımları e, yine iki yüz elli yeni sağlık merkezi, oyun alanları ve okul kütüphanelerini hesap e, planlanıyor. Altyapı ve konut alanında da sistemi hızlandırmak için daha fazla planlamacı istihdamı ve e, ulaştırma projelerine yatırım görülüyor. Şimdi şöyle bir bakarsak yirmi beş bütçesi hükümetin bir yandan yaklaşık yirmi altı milyar pound ek vergi toplayıp diğer yandan çocuk yoksulluğunu azaltma ve kamu hizmetlerine yatırım yapma planını getirirken gelir vergisi dilimlerini dondurarak aslında yine bütün yükün emekçilerin sırtına yüklenmesi noktasında e, Bir vurgusu var. Yani mülk ve tasarruf üzerinde vergiler e, e, ne yazık ki çok sınırlı derecede ve elektrikli araçlara kilometre başı vergi ve lüks konutlarda ek verginin gelmesi durumu söz konusu. Sosyal alanda ise en önemli adım iki çocuk sınırının kaldırılması. Böylece geniş ailelerin alacağı destek artacak. Eğitim cephesinde ise yirmi sekizden itibaren her uluslararası öğrenci için üniversitelere dokuz yüz yirmi beş poundluk yeni bir harç getiriliyor. Evet, e, kısaca birkaç konuya daha değinmek istiyorum. O da e, özellikle bizim etkileyen, buradaki göçmenleri etkileyen konularla e, ilgili birkaç konuya değinmek istiyorum. E, Immigration Health Surcharge dediğimiz, yani bu ülkeye göçmenlik harcı dediğimiz e, harcın altı Şubat yirmi dörtten itibaren yüzde altmış altı artışla yıllık altı yüz yirmi dörtten bin otuz beşe çıkarıldı. Yani öğrenciler ve çocuklar için indirimli tutarlar ciddi oranda yükseltildi. yirmi dört ve yirmi beş boyunca da çalışma vizeleri, indefinite leave to remain'ler, süresiz oturumlar ve vatandaşlık başvuruları neredeyse tamamında ücret artışları yapıldı. iki bin yirmi beşte iş vizeleri ve sponsorluk maliyetlerinin tekrar yükseltileceği ve işverenler için daha pahalı bir sistem ortaya da e, çıkacağı vurgulanıyor. Sonuç olarak bir ailenin İngiltere'ye taşınma ya da burada kalıcı olma maliyeti binlerce pound yukarı çıkmış durumda. Bu artışlar özellikle düşük ve orta gelirli göçmenler için caydırıcı bir etki yaratıyor. Sürekli oturum açısından e, belki de en kritik ve tartışmalı alanlardan biri ise kalıcı oturum ve sosyal haklar. Yani e, iki bin yirmi beş göç e, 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 açısından değerlendirilirse birçok vize kategorisi için indefinite leave to remain bekleme süresini beş yıldan on yıla çıkaran bir modeli planlıyor. Bazı istisnalar ve aile birleşimi gibi rotalarda ise beş yıl konulsa da standart yolun on yıla uzaması planlanıyor ve bununla ilgili kurallar kademeli olarak yürürlüğe giriyor. Sosyal yardımlar alan göçmenler için çok daha uzun yollar söz konusu. Bu haftalarda gündeme gelen yeni planlara göre ise sosyal yardım ve sosyal konut erişimi kalıcı oturumdan ziyade vatandaşlık aşamasına bağlanmak isteniyor. Bu da özellikle yardım alan ve bazı göçmenlerin süresiz oturum ve vatandaşlığa giden süresinin yirmi yirmi beş yıla kadar uzayabileceği, düzensiz yollardan gelenler için otuz yıla kadar varan bekleme sürelerinde taşıdığı haberleri de kamuoyunda çok büyük yankılar uyandırdı. Bu noktada bu modelde yüksek gelirli, iyi İngilizce bilen, gönüllülük ve toplumsal katkıları olan kişilere Daha hızlı oturum ve vatandaşlık, daha düşük gelirli ve yardım alan göçmenlere ise çok daha uzun ve belirsiz bir yol göz-, gözüküyor. Eleştiriler bunun, e, e, özellikle bakım sektörü gibi düşük ücretli ama hayati işlerde çalışan göçmenleri cezalandırdığı yolunda. Evet, e, saatlerimiz on sekiz on altı. E, hemen e, birkaç konuya da değinmek istiyoruz. İngiltere saatiyle on sekiz on altı. Mezuniyet sonrası çalışma vizesi noktasında da e, graduate vizesinin iki yıldan on sekiz aya indiren ve, e, ve koşulları zorlaştıran bir model ortaya koyuyor. Yani bu ülkede artık graduate vizesine başvuracaksanız bunun daha buna dair detaylı uygulama adımları yirmi beş de gündeme e, sokulması bekleniyor ve İngiltere'de eğitim almak isteyen uluslararası öğrenciler için okul sonrası iş bulma ve kalıcı olma imkanlarını daraltan bir adım. Ee, yine geçtiğimiz ay duyurulduğu düzenlemeyle birçok vize kategorisinde İngilizce yeterlilik seviyesini birden B ikiye, bir, bir, B birden B ikiye çıkarılacağını, değişiklik sekiz Ocak yirmi altıdan itibaren özellikle Skilled Worker, High Potential Individual ve Scale Up vizeler için de geçerli olacak. Bu ne demek? Artık sadece günlük iletişim kurabilen değil, daha ileri düzeyde İngilizce kullanabilen göçmenler tercih edilecek. Bu da işverenler açısından daha e, aday bulma noktasında büyük bir zorluk anlamına e, geliyor. E, ve gelelim ve çok önemli başlıkta da bu da bütçe ve uluslararası öğrenciler konusunda da az önce bahsetmiştik. Uluslararası öğrencilere yönelik bir harç meselesi, o da gerçekten de oldukça sıkıntı yaratan e, ekstra dokuz yüz yirmi beş sterlinlik bir harç gündemde. Evet sayın dinleyiciler, saatlerimiz on sekiz on sekiz. Bugün biraz kısa bir <coughs> programımız olacak. Bunun nedeni de benim bugün bir toplantım var. O toplantıya yetişmek için izninizle erken ayrılmak zorundayım. O yüzden program yapımcımıza da zaten önceden söylemiştim, bir yarım saatlik yapabileceğim ama e, ne yazık ki e, biraz kısa oldu bu hafta. Ama önümüzdeki hafta biraz daha ayrıntılı bir şekilde biraz daha değişik konulara değineceğiz. Ama şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Önümüzdeki hafta tekrar pazartesi günü e, görüşmek dileğiyle, aşk ile.
Kürecik T V sundu. Sevgiyle kalın.